Saygıdeğer ve sevgili köylülerim, bu defa da korona günlerinde aramızdan ayrılanlar diye bir video çektim. Sizlerden ve internetten edindiğim fotoğraflardan bir albüm oluşturdum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Karsniya nokta com sitesinde iki bin on yılından itibaren düzenli olarak köyümüzdeki olayları böyle haberler şeklinde kaydetmişim buraya. Arşiv kısmında burayı tıkladığınız zaman böyle ay ay, yıl yıl iki bin on yılına kadar aramızdan ayrılanları burada haber olarak yer almış. Bunları size işte bir yad etmek için tekrar hatırlatalım istedim. Burada ayrıca işte bu siteye girerseniz burada aramızdan ayrılanların da ayrıca görüntüleri var. İşte burada mezarlıkları çekmişim, onun görüntüleri var. Ayrılan kişilerin e, videoları var. E, bunları tıkladığınız zaman e, o çektiğim videolara YouTube sayfalarından da ulaşabilirsiniz. Sizler için veya sizlerden büyükleri için e, bunlar önem arz ettiğini düşünüyorum. İşte sosyal etkinlikler, söyleşiler, bunlar hep videoları böyle e, ayrı ayrı albümler şeklinde. İşte festival görüntüleri, hangi yılda festivaller düzenlenmişse benim gördüğüm, katıldığım festivalleri e, burada paylaştım. İşte fotoğraf albümü bölümleri var burada. Köyümüzle ilgili. Köyümüzde daha önce çektiğim veya sizlerden aldığım fotoğrafların albümleri var burada. Öncelikle annem Nevride Akpınar ve babam Emin Akpınar olmak üzere hepinizin geçmişlerini saygıyla, minnetle yad ediyorum. Onlara çok şey borçluyuz. İyi ki onlar varmışlar ve hepsi ayrı bir değer köyümüz için. Hepsi renk katmışlar köyümüze. Hepsini rahmet ve saygıyla beraber anıyoruz.